Ey yüceler yücesi Allah'ım, bu mabette buluşturan yüce Mevlamız. Biz zayıf hakir kulların hamdimizi, duamızı, tevbemizi sana yöneltiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere bütün peygamberlerimize sayısız salat ve selam ediyoruz ya Rab. Muazzez ruhlarını bizlerden haberdar eyle Allah'ım. Biz de divanına durduk, ümit kuşandık, elimizi açtık, boynumuzu büktük, gönlümüzdü birikenleri, dilimizde düğümlenenleri sana dökmeye geldik ya Rab. Sana kulluğumuzu arz etmeye, çaresizliğimizi söylemeye, pişmanlığımızı itiraf etmeye geldik ya Rab. Bizleri affetmeden geri gönderme ya Rab. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Sen bizi merhametinle kucaklamazsan biz kime gideriz ya Rab? Bu gece de burada bizi affetmezsen başka nereye gideriz ya Rab? Çaresiz bir şekilde bizleri bırakma Allah'ım. Bizleri hüsrana uğrayanlardan eyleme ya Rab. Bugün bu mekanda peygamberlerinin diliyle sana yakarıyoruz. Onlar senden ne dilediyse, senin evliya kulların, senin has kulların, senin salih kulların senden ne istediyse biz de aynılarını senden istiyoruz. İhsan eyle ya Rab. Onlar nasıl sana sığındıysa, nelerden kaçıp korunduysa biz de o cürüm ve kötülüklerden sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Elimizdeki nimetlerin kadrini bilemedik. Cennetini kaybetmiş Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın duasıyla yalvarıyoruz sana. Nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen biz mutlaka hüsrana uğrayacağız. Bizi zalimlerden, kendine zulmedenlerden ve hüsrana uğrayanlardan eyleme Allah'ım. Rabbimiz, dünyaya aldandık, hırs ve tamahın gırdabına boğulduk. İnsanlığın tufandan kurtaran Hazreti Nuh'un yakarışıyla yalvarıyoruz sana. Bizi hayırlı menzillere kavuştur. Bereketli yerlere konuk eyle. Allah'ım, sen konuk edenlerin en hayırlısısın. Rabbimiz, ailemizi ihmal ettik. Evlatlarımıza vakit ayırmadık. Peygamberlerin atası Hazreti İbrahim gibi yalvarıyoruz sana. Rabbimiz bizleri, soyumuzdan gelecek çocuklarımızı namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Gönderdiğin imtihanlar karşısında sızlandık, isyan ettik. Sabır timsali Hazreti Eyüp gibi dua ediyoruz sana. Bizleri her türlü kötülüklerden, her türlü zarardan, her türlü şerden, her türlü hastalıktan Eyüp peygamber gibi güzel kurtuluş nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, Gücümüz tükendi. Muhammed ümmetinin hüznü, kederi, sıkıntısı haddini aştı. Yusuf'un hasretinden gözlerini kaybeden Hazreti Yakup'un dualarıyla niyaz ediyoruz sana. Ben kederimi ve hüznümü sadece Allah'a arz ederim. Sen ümmeti elemden ve zulümden kurtar Allah'ım. Rabbimiz, kendimize yabancılaştık. Hazreti Yusuf'un yakarışıyla yalvarıyoruz sana ya Rabbi. Müslüman olarak ruhumuzu teslim etmeyi bizlere lütfeyle ya Rabbi. Bizleri salih kulların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Allah'ım, kimsenin kapısına iletme ya Rabbi. Kimseden bekletme ya Rabbi. Kimseden istetme ya Rabbi. Yalnız senden isteriz, yalnız senden bekleriz. Beklentilerimizi ve emeklerimizi boşa çıkartma ya Rabbi. Malımızı, makamımızı, her türlü imkanımızı senin rızana uygun bir biçimde kullanmayı nasip eyle ya Rabbi. Ve razı olacağın salih ameller işlemeyi nasip eyle. Bizlere rahmetinle salih kulların arasına dahil eyle. Ey Rabbimiz! Gerçekten bizler kendimize zulmettik. Rızkına karşı nankörlük ettik. Verdiğine rıza göstermedik, kısmetlerimizi kabullenmedik. Bize gökten engin rızık indir ki önce gelenlerimize ve sonra da geleceklerimize bir bayram ve senden gelen bir mucize olsun. Bizleri en hayırlı ve helal rızık ile rızıklandır. Habibin, Edibin Resulü Ekrem Efendimiz Muhammed Mustafa'nın Miraç'tan hediye olarak getirdiği dualarla yalvarıyoruz sana ya Rabbi. Eğer unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma ya Rabbi. Bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme ya Rabbi. Rabbimiz, bize taşıyamayacağımız şeyleri yükleme ya Rabbi. Bizleri affet, bizleri bağışla, bizlere acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kur'an-ı Kerim'inde müminler ancak kardeştir buyuruyorsun. Habibin Muhammed Mustafa bizlerden kardeşlerim diyerek özlemle söz ediyor. Zihinleri bir, yürekleri bir, gayeleri bir, sevgileri bir, hüzünleri bir, kaderleri bir, acıları bir, kardeşliği ve topluluğu olamadık. İtiraf ediyoruz. Sen birleştir ya Rabbi. Sen bizleri bağışla ya Rabbi. Her işimize Rahman ve Rahim isimlerini başlangıç eyledik. Lakin işlerimizi adalet, hakkaniyet, merhamet ve şefkatle icra edemedik. Birbirimizden merhameti esirgedik. İtiraf ediyoruz ya Rabbi. Bizleri affınla, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Kendimiz için istediğimizi mümin kardeşimiz için isteyemedik. Haset ettik, gıybet ettik, iftiraya bulaştık. Kul hakkına girdik. Kardeşimizden hoşgörüyü dahi esirgedik. İtiraf ediyoruz ya Rabbi. Bizleri affeyle.
Namaz için kalkan ellerimizi, camiye gelen ayaklarımızı hayra, hep doğruya ve iyiye adım atsın ya Rabbi. Allah diyen dillerimiz artık haktan başkasını söylemesin ya Rabbi. Dualar, zikirler ve Kur'an tilaveti ile çınlayan kulaklarımız günah ve çirkin sözlere kapansın ya Rabbi. Ayetlerini gören gözlerimiz artık harama bakmasın ya Rabbi. Müslüman olarak yarattığı gibi Müslüman olarak kalmayı, Müslümanca yaşamayı ve Müslüman olarak ölmeyi bizlere ve nesillerimize nasip eyle ya Rabbi. Çocuklarımızı ve gençlerimizi günübirlik heveslere, boğanlara fırsat verme ya Rabbi. Ey esirgemesi, bağışlaması bol Rabbim. Anne babamıza sen merhamet et Allah. Onlar bizlere küçüklüğümüzde nasıl kol kanat gerdiyse, sen de onları öylece koruyup rahmet gölgesinde, cennetler içinde yaşatmayı nasip eyle ya Rabbi. Günahları varsa affeyle, kusurları varsa setreyle, yaşayanlara hüznü hatimi nasip eyle. Ahirete göçenleri cennet bahçelerinde ağırla ya Rabbi. Bizler bu kutlu iklimde senden yurdumuz için de hayırlar niyaz ediyoruz. Aziz milletimizi derin acılardan, ağır imtihanlardan, onulmaz yaralardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimize ve dirliğimize göz dikenlere, izzetimize ve şerefimize kurşun sıkmaya çalışanlara sen fırsat verme ya Rabbi. Allah'ım, şehitlerimizi rahmetinle kucakla. Bizleri onlarla cennetinde cem eyle ya Rabbi. Geride kalanlarına sabır ve metanet ihsan eyle ya Rabbi. Gazilerimize acil şifalar ver. Kahraman askerimizi ve polisimizi her daim muzaffer eyle ya Rabbi. Bizleri Kur'an'ın hakkını verenlerden, kitabın tarafını tutanlardan eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin safında duranlardan eyle ya Rabbi. Yüce Kur'an'ın hürmetine, Kabe'nin hürmetine, Resulünün hürmetine, bu Kadir gecesinde sana yalvaran diller hürmetine, İslam coğrafyasında akan kan ve gözyaşların durmasını, bütün kardeşlerimizin huzur ve güven içinde nice bayramlara ulaşmasını sen nasip eyle ya Rabbi. Ramazan ayında kılınan teravih namazları, tuttuğumuz oruçları, verilen sadakaları, okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatm-ı şerifleri ve kelime-i tevhidleri, yapılan tavafları ve zikirleri, tesbihatı, dua ve niyazları, vasu nasihatları, getirilen selatü selamları yüce katında en güzel şekliyle kabul eyle ya Rabbi.
Öncelikle sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerin, ehli beytin, ezvacı tahiratın, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebein, tabiinin, alimlerin, zar, salihlerin, şehitlerin, ahirete göç eden gaziler ile bütün ehli imanın, analarımızın, babalarımızın ve cümle Müslüman kardeşlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Hayatı tattık, şüphesiz her canlı gibi ölümü biz de tadacağız. Ecel gelip kapımızı çaldığında kelime-i şehadeti bizlere söyletmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bizleri cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Bizlere ve cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bu mübarek Kadir gecesinde amin, amin. Bu duaya amin diyen bütün kardeşlerimizin, bütün Müslümanların ve cümle Müslüman kardeşlerimizin ve cümle geçmişlerimizin ruhları şad olsun ya Rabbi. Onları da bu duamızdan hissedar eyle ya Rabbi. Kadir gecemiz mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.